Edirne beyaz peyniri, AB coğrafi işaretiyle dünyaya açılacak. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sezai Irmak, Edirne beyaz peyniri'nin Avrupa Birliği coğrafi işaretiyle dünyaya açılacağını söyledi.
Hudutları olarak belirlenmemiş. Önce bunu düzelttirdik. Uygun bu konularda uzman bir firma buldum Ankara'da, Çukurambar'da. Önce Türkiye'den alınmış olan coğrafi işareti düzelttirdik. Behemehal Avrupa Birliği'ne coğrafi işaret için müracaat ettik. Oraya da dosyamız kabul edildi. Şimdi coğrafi işaret, Avrupa'dan bu tarafa gelecek turistler bir coğrafi işaret haritasına bakıyor. Edirne beyaz peyniri bunun içinde olduğunda o rotayı takip ederek Edirne'ye gelen turist sayısında bir artış yaşanması bekleniyor bu konuda. Bunun için bu işlere önem veriyoruz. Dünyaya açılacak Edirne peynirinin başka yerde üretilme durumu ortadan kalkacak. Çünkü daha önce elimize bir takım veriler geliyordu. Adam başka bir yerde üretmiş, üzerine Edirne peyniri yazmış. Aslında Edirne peyniri değil. Bunlar artık mani olabiliriz. Mani olacak gücümüz var.